Bir arıyı hatırlıyorsun kızım. Oğula gidiyordu.
Evet.
Beşe bölmüştük. Birer çite birer çite yapmıştık.
Evet.
Oralardan biri bu. Bir çite arıyla şey etmiştik. Bu arının genel durumuna da bakalım.
Bakalım, ona da bakalım madem.
Maşallah güzel. Arımız ondan şekerini yemeye devam ediyor. Bunu yemiş. Bu arada defne yaprağını da veriyoruz.
Baba şimdi bu geçen seneden bizim bir çıtadan yaptığımız arı değil mi?
Evet, bir çite yaptığımız son zamanda bir çiteden yaptığımız arı şu anda. Görüyorsunuz. Nektar durumlu.
Ben senin yanına geleyim en iyisi.
Evet, bu yana gel. Şöyle göstereyim. Ballarını birazını açmış, birazını şey etmemiş. Daha arımız yeni canlandı. İlk defa çalışıyor. Bugün çalışıyor. Şimdiye kadar hiç çalışmadı çünkü eksi 15'leri gördü, eksi 16'ları gördü.
İç Anadolu bölgesinde Çankırı'dayız biz bu arada.
Arımız görüyorsunuz. Bak, bal durumu var.
Evet.
Acaba dedim bu arı yaza çıkar mı dedim. Arımızı görüyorsunuz.
Çıkmış.
Kapalı yavruyu.
Aa, evet, şurada kapalı yavrular mevcut.
Bak anayı görüyorsunuz. Bak işte ana.
Anayı göster bak sen, dur.
İşte. Bak görüyorsun ana da gayet kendini iyi beslemiş.
Evet.
Yavru atmış. Günlük kapalısı var. Ana arı burada şu anda. Görüyorsunuz.
Evet.
Bak.
Evet.
Diğerlerinden farklı görüyorsunuz bizi.
Aynen, daha iri.
Diğer çıtada da yavru var. Şu anda bu arımız iki çıtada. Nisan'ın ilk haftası.
İki çıtada. Yani geçen seneden bir çıta olarak bıraktığımız arı hem kışı geçirmiş hem de iki çıta olmuş.
Evet. Şu anda iki çıtada. Evet.
Yani bu yaza doğru herhalde baba bal bile verebilir mi bize? Ne diyorsun?
Bu arının bal durumunu ben size diğer gelişen günlerde bal durumunu size açıklayacağım.
Evet, ona özellikle bakalım. Bir çıta arıdan hani acaba bir yeni bir kovan arı olur mu diye belki düşünüp bölmek isteyip ama cesaret edemeyenler olmuştur.
Evet. Ciro'da kışlattım bu arıyı. Görüyorsunuz. Az daha duman sıkalım. Defne yaprağından. Evet. Dumanımızı sıktık. Az daha ben defne yaprağı duymak istiyorum.
Biraz azaldı mı diyorsun defne yaprağımız?
Evet, yanmaya başlamış defne yaprağımız. Ben buraya getireyim.
Tamam.
Şöyle bir tutam daha şey diyorum.
Defne yaprağımızı aldık.
Gölemizi ilave ediyorum.
Evet, ilavesini yaptık. Şimdi diğer arılara defne yaprağı vereceğiz. Bu arada tabii.
Seri bir şekilde vereceğiz değil mi normalde baba? Biz göstermek amaçlı.
Bu aramızda şerbet vermiştim. Bak şerbeti almış. Arımızın genel durumu. Arımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sırada şu anda.
Evet.
Fazla açmıyorum yavru üşümesin diye. Şöyle sıkıyorum.
Oo, çok güzel kokuyor cidden ya bu.
Evet, değil mi?
Aynen. Nane gibi keskin bir kokusu var defnenin.
Evet. Defnenin kendi kokusu. Hemen ne yapıyoruz kızım bunu? Şöyle üstünü güzelce kapatıyoruz. Herhangi bir üşümemesi için kapatıyoruz.
Arımızın üşümemesi için.
Bu şekilde bütün arılarımıza
Bu işlemi hızlı bir şekilde uyguluyoruz değil mi baba?
vermeye devam edeceğiz. Aynen kızım. Hem pratik, hem zamandan tasarruflu, hem de ucuz. İlaçlar çok pahalı, kimyasal ilaçlar. Ben zaten kimyasal kullanmıyorum. Bu aramızda görüyorsunuz.
Baba bir de şey vardı hani hiç kimyasal kullanmadan hani arı yaza çıkar mı, şey yapar mı, hani varroa tamamen biter mi falan diye sorular oluyordu hani.
1, 2, 3, 4, 5. Evet.
Kimyasal kullanmadan arı ölür demişler falan diye yorumlar geliyordu.
Ben hiç, kızım biliyorsun, ben şimdiye kadar hiç kimyasal kullandığımı gördüm mü?
Kullanmadığın evet.
Görmedim. Bu sene oksalik asit aldım, gliserin aldım.
Aynen gerçi.
Onları kullanmayı düşünüyordum. Fakat hava şartlarından dolayı kullanamadım. Arı yavru durumuna geçtiği için bunu geç sonbaharda kullanacağım ve seneyi erken ilkbaharda kullanacağım.
Seneye o yöntemi de mi deneyeceğiz yani?
Tabii. Organik asit. Kimyasal değil.
Onlar da organik.
Oksalik asit. O tamamen organik. Balda kalıntı bırakmıyor ama
Biz yine de her ihtimale karşı onu şimdi yapmayacağız yani.
yok, yapmayacağım. Çünkü onun yavru olmadan yavrunun en az olduğu dönemlerde kullanıyoruz.
Tamam o zaman videomuzu bitirelim.
Aynen. Şerbetliğe bakıyoruz. Şerbeti.
Şerbeti bitirmişler mi ona da bakalım. Merak ederiz.
Evet, şerbeti yiyor.
Ha, yiyor daha.
Arının bal durumu fazla olduğu için şerbete şey etmemiş ama hava şartlarından dolayı şerbetliğe çıkmadı arı. Arımız şimdi yeni şerbetliğe çıkıyor. Bu şekilde diğer arılarımıza evet, nane kekik uygulamasına devam edeceğiz.
Uygulamayı devam ettireceğiz. Defne yaprağı.
Evet.
Nane kekiği de zaten ayrıyetten biz yapmıştık daha önceden.
Yine bu sene yine defne yaprağı nane kekik yağına devam edeceğiz.
Nane kekiği yapacağız değil mi baba? Çünkü bizim varovaların bitmesinde en büyük rolü bence nane kekik yağı olan varova mücadelesi etkili oluyor diye düşünüyorum.
Evet, ben sadece Çoğu zaman nane, kekik yağı, biberiye yağı hepsini karıştırdım biliyorsunuz. Nasıl hazırlandığını daha önce açıkladım videolarımda. Bununla ilgili diğer arıcı arkadaşlar var, böyle kanal olan arkadaşlar. Onlar da güzel açıklama yapıyor. İster benim kanalımdan, ister diğer arkadaşlarını izleyin. Kesinlikle zararını görmezsiniz. Evet, şimdi bu arımıza bakıyoruz.
Tamamdır o zaman.
Bu arımızda zayıf varıydı. Balcı bir arıdan yaptım bunu. Bu arıdan bu sene iyi bir bal bekliyorum. Arımız şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6. çiteye doğru yanaşıyor. Daha bizde biliyorsun 2 gün önce kar vardı burada.
Evet.
Kar yeni kalktı.
Hatta şu köşelerde vardı ama.
Kar şu anda yeni kalktığı için
Hatta daha şu köşede var biraz.
evet. Şimdi bu tarafa şerbet de verdim şerbeti. Fakat arı o tarafa doğru geçmemiş. Hava soğuk olduğundan dolayı. Ne yapıyoruz? Şu boş çıtaları alıyorum. Arımız buradaki keki şeyleri yemiş, malzemeyi tamamen bitirmiş. Az bir şey kalmış. Şöyle şey diyoruz. Arımızın şeyi var zaten. Yeterince balı var, görüyorsunuz.
Evet.
Arımıza yardımcı oluyoruz. Ya nasıl yardımcı oluyoruz? Şerbetliği yanaştırıyoruz. Arıların yoğun olduğu bölgeye. Diğer çıtaları
Kenarına koyuyoruz.
kenara çekiyoruz. Bu şekilde. Herhangi bir rutubet, herhangi bir durum yok. Şerbetliği arıya doğru biraz daha yanaştırdım. Havalar soğuk gittiği için arılarımız maalesef buralara ulaşamadı. Şunları da şöyle yapıyorum ki arılar doğru.
Tamamdır o zaman babacığım.
Aynen.
Bitirelim videomuzu.
Burada da hemen
Ona da yap nane kekiğimizi, ay defne yaprağımızı.
defne yaprağını şey yapıyoruz.
Nane kekik artık dilimize dolanmış.
Evet. Nane kekik yağı uygulamasını çok yaptığımız için her defasında nane kekik yağı söylüyoruz. Evet.
Baba şimdi bizim bu sene ilk Varroa yönünden doğal yöntemimizi defneyle başlattık değil mi?
Evet, defne yaprağıyla başladık. Bismillah dedik. Şeyi verir misiniz?
Tabii.
Evet, güzelce kapatıyoruz arılarımızı herhangi bir. Çünkü arı hiçbir zaman alttan üşümez. Üstten üşür. Arı üst tarafa salkım yapar. Önümüzdeki hafta cumartesi, pazar günü kar bekliyoruz bu arada. Gece -7, -8'leri görecek. O yüzden kesinlikle arılar üşütmemesi için
Üşütmememiz lazım. Üşürse yavru üşüklüğü, aynen üşüklüğü diyorum ben de.
yavru çürüklüğü olur.
Yavru çürüklüğü denen olay ondan oluyor değil mi?
Aynen aynen. Aynen.
Tamamdır o zaman. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.
Aynen. Evet.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi selamlıyorum.